Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın Zonguldak kararı. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı Survivor Mexico çekimlerini Zonguldak'ın Çaycuma ilçesi Filyos beldesinde yapacak. Survivor Mexico çekimlerinin Zonguldak'ın Çaycuma ilçesi Filyos beldesinde yapılacak olması Zonguldak'ta büyük bir heyecan yarattı. Önümüzdeki günlerde çekimleri başlayacak olan Survivor Mexico yarışması öncesi tüm ekipmanları ve yarışma düzeneklerinin yerleştirilmesi çalışmaları devam ederken Acun Ilıcalı ve 150 kişilik ekibinin Zonguldak'a önemli bir ekonomik katkı sağlaması bekleniyor.